Orhan!
Merhabalar, bugün Barış Yayınları'ndan oldukça özgün bir trigonometri sorusu çözeceğiz. Soruda fonksiyonlar verilmiş ve trigonometrik bir özdeşlik verilmiş ve bu ikisi çok güzel bir şekilde harmanlanmış. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Barış öğretmen tahtaya iki tane grafik çiziyor. Bunların biri iki üzeri x, diğeri de x kare eksi bir parabolü. Ve bundan faydalanarak öğrencilerinden sekant kare teta eksi iki eksi iki üzeri tan teta eşittir sıfır denklemini sağlayan tan teta değerini bulmalarını istiyor. Ve tetamız da bir dar açıymış. Öncelikle buradaki ifadeyi işimize yarayacak bir hale getirelim. Onun için de şuradaki şu bilgiyi kullanacağız. Tan kare artı bir eşittir sekant kare. Bunu birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Bilmiyorsanız da burada öğrenmiş oldunuz. Oldukça işe yarıyor sorularda. Sekant kare yerine tan kare artı bir yazacağım. Tan kare artı bir eksi iki eksi iki üzeri tan teta eşittir sıfır. O zaman tan kare teta eksi bir eşittir iki üzeri tan teta. Şimdi böyle yazmak daha görünür hale getirecek soruyu. Burada verdiği grafikteki fonksiyonları da yazalım şuraya. X kare eksi bir eşittir iki üzeri x. Burada görmeniz gereken bir yer var. Umarım görebilmişsinizdir. Göremezseniz de ben şimdi anlatacağım orayı. Burada baktıysanız eğer gördüyseniz x yerine tan teta yazmış. Bakın x kare eksi bir eşittir iki üzeri x, tan kare teta eksi bir eşittir iki üzeri tan teta. Yani aslında bizim x dediğimiz şey tan teta ve bizim bu tan teta dediğimiz şey de ne biliyor musunuz? üçe eşit. Neden? Çünkü bakın buradaki fonksiyon grafiklerinde bu x nerelerde kesişiyor? Burada ve burada. Peki burası olabilir mi? Olamaz. Neden? Teta bir dar açı ve tanjant teta'nın dar açıda negatif olma ihtimali yok. Onun için bizim tanjant teta dediğimiz şeyin üçten başka bir şey olma ihtimali yok. Tanjant teta üç ise kotanjant teta dediğimiz şey de bir bölü üç olmalı. Neden? Çünkü kotanjant bir bölü tanjant demek. Ve bize bu ikisinin toplamını soruyor. Artık soru bitti. üç artı bir bölü üç eşittir on bölü üç. Sorumuzun cevabı Denizli. Bence oldukça hoş bir soru. Yani sınavda çıksa çok güzel olur. Hatta şimdi şurayı daha güzel anlatayım. Burası üç ya. Bu üçü buradaki ifadede yerine koyduğunuz zaman da sağlanacak. Bakın üçün karesi eksi bir eşittir iki üzeri üç. Yani sekiz eşittir sekiz. Oldukça hoş bir soruydu. Yine videoyu dinlemeden önce kendiniz çözmeye çalışmışsınızdır umarım. Umarım faydalı olur. İyi seyirler, iyi çalışmalar.